Nagel Komitesi diye bir komite toplandı İsrail'de ve Nagel Komitesi hazırladı Joseph Nagel'in başkanlığında. Dediler ki coğrafyada ne İran ne de diğer ülkeler İsrail için tehdit değildir. Bir tek tehdit vardır, o da Türkiye'dir. Bakın Nagel Komitesi'nin resmi açıklanan kısmını söylüyorum.
Evet.
Yani şey değil, zannımı falan anlatmıyorum. Şimdi Türkiye bunu görüyor. Türkiye, İsrail'in çok açık bir şekilde Siyonizmin bütün unsurlarını kullanarak, İsrail'i Tel Aviv'den itibaren ibaret görmemek lazım. İşte Amerika Birleşik Devletleri örneğini veriyoruz.
Bütün bu arzu mevcut, ta bütün bu coğrafya.
Türkiye bunu gördüğü için Siyonizmin önümüzdeki süre içerisinde büyük oranda YPG'yi aleyhimize kışkırtırken Türkiye'yi de çevreleme siyaseti uygulayacağını görüyoruz. Mesela Gürcistan'a geçtiğimiz hafta içerisinde İsrail'den bir uçak dolusu silah gitti. Ermenistan'a Hindistan üzerinden gönderilen ve resmi olarak kayıtlı olarak bilinen silah sevkiyatının arka kapısında Hindistan-İsrail'in yağlı ballı ilişkisi var.
Azerbaycan'la da gidip geliyorlar hocam.
Gidiyor geliyor. Azerbaycan'ı kontrol altında tutmamız mümkün çünkü ilişkilerimizden dolayı, ama Ermenistan, Gürcistan bu konuyla ilgili ileride ne olacağını bilmiyoruz.
İlişkilerimiz iyi.
Bunun dışında Dendias geçtiğimiz günlerde ne dedi? 2 gün önce. Biz dedi Ege adalarının tamamını silah...
Adaları silahlandırıyoruz.
Kim kulağına üfürdü? Avrupa Birliği üfürüyordu, bıktı Yunanistan'a yardım etmekten. Dedi ki siz dedi merak etmeyin, Siyonizmin para sorunu yok ki, ben bütün sizin adalarınızı her türden füzeyle donatırım.
Silahları da zaten İsrail'den geliyor sistemler.
Bu İsrail'in Türkiye'yi çevirme siyasetinin Türkiye farkında. Eğer ileride bir meydan okumayla karşı karşıya kalacaksak gerçekten Siyonizme coğrafya insanını kurban etmemek lazım. Ezidisi de bizle birlikte olmalı.
Tabii.
Kürdü de Arabı da. Çünkü Siyonizmin kullanıp da atamayacağı hiçbir şey yok.